Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni aldığım laptopun özelliklerine bakacağız. İlk önce videoya geçmeden önce arkadaşlar videoya bir like ve abone olmayı unutmayın. Şöyle özelliklerine geçelim. i3 ikinci nesil 2170M, 2370M bir işlemcisi var. 4 çekirdek. 2 nokta kaç GHz olması lazım? Şurada vardı. 2.40 GHz iyi bir işlemci. Ben bunu i5 yapacağım tabii ki. Sonra arkadaşlar 4 GB RAM'imiz var, DDR3. Grafikimiz de Intel HD Graphics 3000. Sonra arkadaşlar başka da bir şeyimiz yok. İçinde arkadaşlar şimdilik şöyle hard disk center'a gelelim. 9 sağlıklı bir hard diskim var, 40 GB. Şimdilik şu anda 500 GB hard disk aldım. Onu takacağım. Gelsin kargoda. Gelsin, onu takacağız ve Windows 10 yükleyeceğiz. Şimdilik sonra SSD'ye geçeceğim tabii ki. Evet, dış görünüşünü de telefondan çekeceğim. Ekrana koyacağım şimdi. Bir hard disk Sentinel açılsın. Hard diskin sağlığına bak, 9. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi 9 critical. Zaten bunu değiştireceğim. O hiç değişecek. Şu an yolda, gelecek bir 2-3 güne falan gelmesi lazım. 9 çok az yani. Ben şimdi video, bende bir tane hard disk daha var 80 GB'lık. Eski bir 2 XP vardı içinde. Onun bile sağlığı %100'dü. Bu PlayStation 3'ten çıkma bir hard disk. Yani şimdi ne taktık. Evet arkadaşlar, böyle inşallah yükselteceğim. Buna da bir oyun testi yaparız. Bu arada webcam'de ilk benim yüzümü görmüyorsunuz ama maske var. 50 abonede çıkartacağım maskeni. Görüşürüz. Bay bay.